Birini kendine aşık etmek istiyorsun ve bunun için elindeki tüm kozları masaya sürüyorsun. Ona ne kadar iyi bir insan olduğunu anlatıyorsun. Ne kadar sadık olduğunu, işinde ne kadar başarılı olduğunu, onu asla üzmeyeceğini ispatlamaya çalışıyorsun. Sanki bir iş görüşmesindesin ve karşındakine, "Beni işe al, bak C V'm ne kadar mükemmel" diyorsun. Ama sonuç ne? Hüsran. O kişi sana bakıyor, "Sen harika birisin" diyor. Ama. Ve o amadan sonra gelen sessizlik senin kalbini parçalıyor. Neden? Nerede hata yapıyorsun? Neden serseriler, umursamazlar ya da mantıksız görünen insanlar aşkı kaparken sen elinde çiçeklerle kapıda kalıyorsun? Sana acı bir gerçeği söylemek için buradayım. Sen yanlış dili konuşuyorsun. Sen aşkın olduğu yere mantıkla, logosla girmeye çalışıyorsun. Ama aşkın kapısı sadece büyüyle, erosla açılır. Carl Gustav Jung, insan ilişkilerinin bu karanlık mekaniğini çözdüğünde bize şunu gösterdi. İnsanlar onları ikna edenlere değil, ruhlarını kapsayanlara aşık olurlar. Sana bir insanın bilinçdışına sızıp orada nasıl vazgeçilmez bir simgeye dönüşeceğini anlatacağım. Evren iki büyük prensip üzerine kuruludur. Jung bunları Logos ve Eros olarak adlandırır. Logos, ayıran, analiz eden, mantık yürüten, kural koyan prensip. Eros, birleştiren, bağ kuran, akışkan olan, ilişki kuran prensip. Sen o kişiye seni seviyorum çünkü biz çok uyumluyuz dediğinde logos yapıyorsun. Logos soğuktur, logos mesafelidir, logos ayırır. Birini kendine aşık etmek istiyorsan onun aklına değil, bilinçdışına hitap etmelisin. Bunun yolu Eros'tur. Eros nedir biliyor musun? Eros, kelimelerin bittiği yerdir. Eros, o kişinin yanındayken hissettiği nedensiz huzurdur. Jung der ki, Eros'un olduğu yerde güç istenci, kontrol biter. Eros, ötekiyle bir olma arzusudur. Sır şudur: ona kendini anlatmayı bırak, ona kendisini hissettir. İnsanlar senin ne kadar mükemmel olduğuna aşık olmazlar. İnsanlar senin yanındayken kendilerinin ne kadar mükemmel hissettiklerine aşık olurlar. Bu bir ayna oyunudur. Ama sıradan bir ayna değil. Ona baktığında onun yüzündeki sivilceyi ya da hatalarını gören bir ayna olma, Logos. Ona baktığında onun içindeki potansiyeli, onun içindeki tanrıyı, tanrıçayı gören bir ayna ol, Eros. Ona öyle bir bak ki senin gözlerinde kendi en yüce halini görsün. İşte o zaman sana bağımlı olur. Çünkü o görüntüyü başka kimse de bulamaz.
Şimdi Jung'un ilişkiler üzerine belki de en derin ve en az bilinen tezine geliyoruz. Lütfen burayı kalbinle dinle. Bu tez, kapsayan ve kapsanan, the container and the contained. Her derin aşk ilişkisinde psikolojik olarak iki rol vardır. Biri duyguları taşan, karmaşık, kaotik, ne yapacağını bilemeyen taraftır, kapsanan. Diğeri ise o duyguları karşılayan, sakin kalan, yargılamadan tutabilen taraftır, kapsayan. Senin hatan ne biliyor musun? O sana bir derdini anlattığında, o uzaklaştığında ya da o bir kriz geçirdiğinde sen ondan daha fazla panikliyorsan sen de dağılıyorsun demektir. Dağılan bir insan başkasını tutabilir mi? Hayır. İki boğulan insan birbirini kurtaramaz. Aşık etmek istiyorsan kapsayıcı olmalısın. O öfkelendiğinde, o saçmaladığında, o kararsız kaldığında sen bir dağ gibi sağlam durmalısın. Onun kaosunu al, kendi içinde öğüt, sakinleştir ve ona huzur olarak geri ver. Jung bunun karşı tarafta aktarım yarattığını söyler. Bu ne demektir? Bu bir ruhsal göbek bağıdır. Dünyada herkes konuşuyor, herkes yargılıyor, herkes akıl veriyor ama kimse kimseyi kapsamıyor. Kimse kimsenin yükünü sadece varlığıyla hafifletmiyor. Sen onun güvenli limanı olduğunda, o gemi istese de o limandan çıkamaz. Çıksa bile ilk fırtınada sığınacağı yer yine sensin. Çünkü dışarısı fırtınalı, senin içinse durgun. Aşk, fırtınada sığınacak yer aramaktır. O yer ol. Bir insan neden başkasına aşık olur? Onun kaşına gözüne mi? Hayır, bu sadece vitrindir. Jung'a göre biz kendi yaşanmamış hayatımızı temsil eden kişiye aşık oluruz. Bunu düşün. Eğer o kişi çok utangaç, çok kurallara bağlı biri ise, o senin neyine aşık olur biliyor musun? Senin asiliğine, senin cesaretine. Eğer o kişi çok kaotik, çok dağınık biri ise, o senin düzenine, senin disiplinine aşık olur. Sen onun bilinç dışında eksik olan parçanın canlı simgesi olmalısın. Sadece iyi biri olma. İyi olmak yetmez. Onun hayatında eksik olan mena, meaning neyse o ol. Onun hayatında macera mı eksik? Ona macera ol. Onun hayatında şefkat mi eksik? Ona anne baba şefkati ol. Ama ebeveyn olma. Jung buna transcendent fonksiyon, aşkın işlev der. İki kişi birleşir ve ortaya üçüncü daha yüksek bir şey çıkar. Ona bak ve kendine sor. Bu insanın ruhu neye aç? Etrafındaki herkes ona ne veriyorsa sen farklı olanı ver. Herkes onun güzelliğini övüyorsa sen onun zekasını gör. Herkes onun gücüne hayransa sen onun içindeki kırılgan çocuğu gör ve onu sev. O zaman sana bir insanın çölde suya aşık olduğu gibi aşık olur.
Simyada dönüşümün en önemli aşaması solutio aşamasıdır. Katı olanın sıvılaşması. Aşk, egonun sınırlarının erimesidir. Karşı tarafın sana aşık olması için onun o kalın savunma duvarlarını, o kimseye güvenmem diyen egosunu eritmen gerekir. Bunu nasıl yaparsın? Asla saldırarak değil, asla neden bana güvenmiyorsun diye bağırarak değil, sadece sıcaklıkla. Jung der ki, sıcaklık olmadan dönüşüm olmaz. Sıcaklık nedir? Radikal kabul. Onu olduğu gibi tüm hatalarıyla, tüm karanlığıyla, tüm günahlarıyla yargılamadan kabul ettiğini hissettir. Ona şöyle de, sözle değil, halinle. Bana en karanlık sırrını anlatabilirsin ve ben seni sevmeye devam edeceğim. Bunu hissettiği an onun egosu savaş bitti der. Silahlarını yere bırakır ve o katı biz senin sıcaklığında erir. Eridiği yer senin kalbindir. İnsanlar yanlarında zavınsız kalabildikleri, zırhlarını çıkarabildikleri kişilere aşık olurlar. Onun zırhına vurma. Sadece ortamı ısıt, o zırhı kendisi çıkaracaktır. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Gördün mü? Aşk peşinden koşulacak bir av değil. Aşk, doğru frekansı yaydığında sana gelen bir yankıdır. Özetle sır nedir? Mantığı kapat, logos. Duyguyu aç, eros. Onun kaosunu tut, kapsayıcı ol. Onun eksik parçası ol. Onu yargısızca sev. Bunu yaptığında artık sen isteyen taraf değilsin. Sen ihtiyaç duyulan tarafsın. Senin peşinden koşmazlar. Sen de kendilerini bulurlar. Ve insan kendinden kaçamaz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuyla ilgili düşünceleriniz ve tecrübeleriniz yorumlarda bekliyorum. Hepsini okuyacağım. Destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.